Günaydın arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı, sağlıklısınızdır. Çok şükür bizler de iyiyiz. Güzel bir güne merhaba dedik. Evet, süper ikiliyi gördünüz az önce. Oturmuşlar. Yan yana ayrılmaz ikili Alara ve Mehmet Çınar. Yastıkları da indirmişler. Bakar mısınız? Kedi gibi ikisi kıvrılmış kucak kucağa. Çok önemli işleri var şu an. Onu yapıyorlar. Hı? Mehmet Çınar. Bakar mısınız? Hiç duymuyor. Minderleri buraya koymuşlar. Abla kardeş orada oturuyorlar. Ablamız derste olduğu için ses yapmıyoruz arkadaşlar. Bir de çok erken. O yüzden fazla ses yapmıyoruz.
Evet bak buraya. Benim oğlum 15 günden sonra dışarı çıkmış. Çok mutlu olmuş. Gel ama o kadar uzağa gitme, gel gel. Hani Özgül teyzen nerede? Nerede Özgül teyzen? Hadi bulalım bulalım, kaybolmuş. Hı. Nerede? Bak orada. Aferin oğluşuma. Bak orada. Şu an Mehmet Çınar yaşasın özgürlük deyip geziyor. Pazara getirdim onu. Gel, o kadar uzağa gitmene gerek yok Mehmet Çınar, gel. Geliyorum.
Ne oldu anneciğim? Bakıyorsun. Hadi bak bakayım. Ama yola çıkma, tamam mı paşam? Yola sakın çıkma, gel gel. Mehmet Çınar. Yola çıkmak yok, gel. Düt düt gelir bak, düt düt gelir, koş. Düt düt geliyor, koş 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 anneciğim, düt düt geliyor, koş.
Gel üstünü indirelim gel. Ne oldu aşkım? Ne oldu? Arabalar geçiyor değil mi? Mutlu oldun mu dışarı çıktığında? Hı? Bebeğim.
Evet arkadaşlar, kayınvalidem tatlı açmış. Aradı, gittim aldım getirdim. Evdeki 3 tane minik fare var ya arkadaşlar, burayı onlar kemirmiş. Şimdi hemen şerbetini koyacağım. Tatlımız soğusun. Sıcak sıcak da şerbetini dökeceğim. Alara Hanım saçlarını yapıyor.
Olmadı ama.
Kayınvalidemin ellerine kollarına sağlık. Çok güzel gözüküyor. Mehmet Çınar güzel olmuş mu anneciğim? <laughs> Oraları kim kemirmiş?
Apa?
Apa mı kemirdi? <laughs> Ama şekillerini bozma hayatım. Şimdi tatlı dökelim. Bak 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 bak. Çok ayıp, ablanın ağzından mama alınır mı hiç? Tamam, ver saklayalım, ver saklayalım, abla yemesin. Bak istemiyor ablası yesin. Ben hemen bunu fırına alacağım arkadaşlar. Şerbetimi üstüne dökünceye kadar fırında dursun, toz olmasın diye. Şimdi hemen şerbetimi kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şerbetimi kaynattım sıcak sıcak. Şimdi hemen tatlıma dökeceğim. Bismillah. Kayınvalidem çok güzel baklava yapar. Geçen çocuklar da istemişti. Sağ olsun yapmış o da. Baksanıza çocuklar beklemeden hemen kenarından tırtıklayıvermişler.